Anlamadığım bir şekilde çok zorlandık bu maç. Bu Karagümrük'ün gücünü kim 109 yaptıysa çıksın ortaya. Az da elimize veriyorlardı lan. Beni bu takımın başına tecrübeliyim diye getirdiler ama yanıldılar. Ben tımarhaneden kaçmış bir deliyim. <laughs> Böyle kolay maçlar oynayacaksak bizi hiç oradan oraya sürüklemesinler. Versinler direkt 3 puanımızı. Terlemeden maç kazanıyoruz ya. Bu ligi sevdim. Bir hafta maç yapıyoruz, bir hafta tatil. En sevdiğim. Bu maç bize bir şey öğretti. Etme eşekle muhabbet küstürürsün. Silme cam kırığıyla götünü kestirirsin. Öyle boş boş baktığınıza göre hiçbir şey anlamadınız. Ben de anlamadım zaten, boş verin. <laughs> Ben Jorge Jesus. Kendini önce övdüren sonra sövdüren teknik adamım. Yeteneğim umut verip sikip gitmek. Haftaya liderle oynuyoruz. İnşallah onlar bizi biraz zorlar. Yoksa var ya kedinin fareyle oynadığı gibi oynarız ona göre. Forvetimizin biri sağ içine taşak geçiyor, biri sağ dışına taşak geçiyor. Maşallah ne taşaklı adamlarsınız lan siz. Bende yok lan böylesi. Rakibimizin puan kaybettiği haftada bizim kazanmamız bize yakışmazdı. Hem taraftarımız şampiyonluk için ümitlenmesin diye kazanmadık. Ayrıca 6 puan fark vardı. Yine 6 puan fark var. Niye maçtan sonra bana öyle şeyler yapıyorsunuz ki? Yaşlı başlı adamım yani ben. Şimdi önümüzde bir derbi maçı var. Bu maçı kazanıp kupanın bir ucundan tutmak istiyoruz. Diğer ucunu da Fener'e tuttursunlar.